Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize hoş geldiniz. Bu bölümde elbisemizin dikişlerini ve yaka bölümünü hep birlikte tamamlayacağız. Şimdi burayı da tamamladık ve aynı seviyeye getirdik. Ve, e, düz, e, bölümümüzü iç kısma getirecek şekilde böyle ters yüzünden iki şişimizi böyle üst üste getiriyoruz. Ve burada şimdi bir kesim yapacağız ve, e, aynı zamanda ilmeklerimizi de kapatacağız. Şimdi burada bir tane üst, e, yukarı üstteki şişten bir tane alttaki şişten birlikte alıp düz bir şekilde örüyorum. Ve tekrar bir sonraki ilmeği buradaki bir sonraki ilmeği bir alttaki ilmeğe birlikte alıp örüyorum. Ve birinci ilmeğimi diğerinin üzerinden atlatıyorum. Aynı zamanda kesmiş de oluyorum. Tekrar bu şekilde örüyoruz ve bir öncekini üzerinden atlatıyoruz. Örüyoruz ve tekrar atlatıyoruz. Bu şekilde şimdi buradaki on beş ilmeğimizin hepsini keseceğiz ve bitireceğiz ilmeklerimizi. Ve aynı zamanda, e, bizim dikişte yapmamıza gerek kalmayacak bu omuzda. Evet, burada kalan ipimizi de tığ yardımıyla içeriye çekip temizleyebiliyoruz. Evet, şimdi biz, e, omuzumuzu da kestik ve böyle bu şekilde, e, dikerek de birleştirmiş olduk şişimizde. E, bu omuzumuz zaten düğmeyle kapanacağı için açık bir vaziyette duruyor. Yalnız buraya ben bir iki sıra, e, diğer rengimle böyle, e, minik bir sosis yaka da yapmak istiyorum. Ve onun için hemen ilmek topluyoruz. Ve tam, e, bu iliklerin olduğu bölümden başlıyoruz. Böyle yarım, e, ilmeğin içinden çıkarın. Tam sokmayın. Daha böyle ince ve kibar bir hat çıkar. Yarım ilmekten sokarsanız, yani tek tele alın mümkün olduğu kadar. Evet, yaklaşık biz, e, yetmiş ilmek topladık. Burada, e, biz birkaç sıra düz örgü öreceğiz. E, burası tabii örgümüzün arka yüzü olduğu için buradan ters örüyoruz ve ön yüze geliyoruz.
Ve yaklaşık bir e, düz örgü olarak bir üç dört sıra geçelim. Yani burayı ters örüyoruz. Ön yüze geldiğimizde de düz örgü öreceğiz. Bir sıra ters, bir sıra düz şeklinde bir dört sıramızı tamamlayalım. Daha sonra e, bir uzunluğuna bakacağız ve kesip kesmemeye karar vereceğiz. Evet, biz şimdi burayı altı sıra ördük. Yani üç defa gidip geldik ve düz bir şekilde bakın böyle örgümüzü tamamladık ve şimdi ilmeklerimizi üzerinden atlatmalı bir şekilde kesiyoruz. Yakada ben bir yarım numara küçük şiş kullandım. Daha düzgün olur diye düşündüm. Ee, başta söylemedim, özür dilerim. Şimdi e, aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. üç, üç buçuk numara şu anda yakadaki kullandığım şiş numarası. Siz de o şekilde yaparsanız yakamız biraz daha e, düzgün çıkar. Çünkü düz örgü olduğu için kıvrılacağı da için daha rahat kıvrılır aynı zamanda. Şimdi tüm ilmeklerimizi bu şekilde üzerinden atlatmalı böyle örüyoruz ve bir tane üzerinden atlatıyoruz. Örüyoruz. İlk ilmeğimizi atlatıyoruz. Bu şekilde tek tek kesiyoruz. Evet, bakın yakamızı da böyle güzelce kestik ve sosis yakamız da hazırlanmış oldu. Şimdi hemen dikişlerimize geçebiliriz. Bu arada zıbın elbisemizin görüntüsü normalde böyle açıkken bu şekilde görünüyor. Şimdi biz e, omuzlarına ve yanına düğmeler dikeceğiz. Ve bunun için böyle yine ahşap aksamlı seçmeye karar verdim. Ve yine böyle iliklerimizi yönlerini bularak böyle buralara birer tane küçük boy veya orta boyun biraz küçüğü diyelim düğmeler dikiyoruz. Yakadaki kullandığım ip rengiyle dikiyorum. Çünkü uyumlu bir renk bence ahşaba aynı zamanda. Bu şekilde omuzumuz aynı zamanda da kapanmış oldu. Şimdi yan dikişlerimizdeki ilik açtığımız yerlere de böyle buralara da birer tane şuradan koltuk altından başlıyoruz. Bu hem çocuğunuza çok rahat giydirebileceğiniz bir elbise. Özellikle şimdi küçük yaş grubu için uygun bu elbise. üç ile maksimum bir yaşa kadar giydirebileceğiniz bir elbise. üç altı ay daha uygun tabii ama e, çocuğun yapısına göre tabii bu değişebilir.
Ee, ve siz bunu aynı zamanda bebek yünleriyle de tabii çok rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Ee, bebek yünleriyle örerseniz zaten bebek yünlerinin metreleri hep standarttır. Ee, biraz daha küçük düşer ama bu da yeni doğana göre çok güzel bir hediye olabilir aslında. Ee, bence deneyebilirsiniz. Bir sorun yok. Biz biraz daha orta kalınlıktaki ipleri tercih ettik çünkü e, biraz e, çabuk bitsin istiyoruz. Videolarda sıkılmayın istiyoruz. Onun için de böyle çok ince ipleri tercih etmiyoruz genelde. Ve şimdi birinci düğmemiz tamam. Şimdi buradan alttan devam edelim. Daha iyi, hem kaydırmamış oluruz. Böyle dikkatli bir şekilde ölçümüze bakıyoruz. Ve buradan hemen düğmemizi geçiriyoruz. Evet ve son olarak bu pilelerin üstüne de birer tane bu şekilde düğmelerimizi diktik ve son piledekini de size göstermek istiyorum. Böyle iki pilenin arasına ve şuradan da biraz böyle sıkıştırarak iki pilenin arasını hafifçe bir tutturuyoruz. Ve düğme, düğmemizi de üzerine koyup bu şekilde dikiyoruz. Evet. Ve buradan da temizleyelim hemen. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi hemen bir ölçü de vereceğim. Burada çok güzel hem pilelerimiz de çıkmış oldu ortaya. Şimdi böyle omuzdan ben etek boyunu vermek istiyorum. Omuzla eteğimiz, yani şu uzun kısma kadar otuz sekiz, iç kısmındaki, şöyle göstereyim ben de size. Tekrar böyle bakalım. Bakın şuraya kadar, şu eteğin, e, mavi bitim yerine kadar otuz dört santim. Uzun bölümü de otuz yedi santime kadar, e, aşağı yukarı bir ölçüsü var. Buradaki beden bölümümüze gelince burada da dar bölüm, kolu kestikten sonraki koldan kola olan bölüm yirmi santim. Bel bölümümüz yirmi altı santim ve eteğimiz de zaten çok geniş bir etek değil. Bir otuz üç santimde eteğimiz geliyor. Ve bu şekilde bakın düğmelerimiz de arkada.
Böyle oturmuş vaziyette. Arkada daha böyle düz bir hattımız var. Böyle baktığınızda. Bir yandaki düğmeler bu şekilde ilikleyebiliyorsunuz. Açtığınız zaman da hiç çocuğun rahatsız olmadan çok rahatlıkla giydirebileceğiniz güzel bir zıbın elbisemiz oldu. Bir sonraki projede tekrar görüşmek üzere.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone olunuz ve bizlere yorum yazmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.